Açtı.
Oğlum silahlar patır kütür satıldı lan.
<laughs>
Oo, mor geldi bu sefer. U M P kırk beş iskele. Oha. Bir alıcı dedi. altı yüz elli yazalım lan. Yok.
Bin yaz ya. Ne altı yüz elli saniye yaz.
Hadi yazalım bakalım.
Bakayım ne kadar sürecek.
Ne, ne zaman satacaklar o? Ekonomi gerekiyor diyor.
Hemen alırlar ya onu. <laughs>
Valla koydum satışa. O değil. Bu silahtan şimdiye kadar hiç kimseye çıkmamış olması. Silah nerede? Silah. Ha. U M P kırk beş. Şuraya da biz nereye yazalım? Lan varmış işte.
Eskimiş var abi.
Şey, fabrikadan yeni çıkmış var. otuz iki lira kırk kuruş. Ama on tane sonuç var. Yani bu silahla şey yok. Başka yok. Benimki nerede? Tamam da totalde vurduğun zaman silah sayısı çok az yani. bin tane anca var bu silahtan. Dur şimdi. Benim pazarım nerede? Hı, şu an bin liradan satışta işte. Gloko da dursun, satılırsa satılır. Manyağın bir tanesi gelir alır, ne yapayım yani. Bir dünya oyun satın alırım ben de o parayla. Zaten kullanmıyorum. U M P kırk beş. Dursun. Unuturum. Bir gün gelir. Bakarsın. O zaman ne kaldı şimdi? dört lira kırk üç kuruş bir şey var. Şimdi benim oha bir item satıldı diyor.
Ne satılmış ya?
İtem satıldı maili geldi. Ha, bir lira yirmi bir kuruşa. Bir an, bir an heyecan yaptım. Aa, şey U M P mi satıldı diye.
Bir dakika.
Yok, beklerim. Gelişmiş seçenekler. Ne lazım bize? Ee, Aa, Volkan sen bendeki M P beşleri gördün mü? Bak sen, sen seversin. Şuna bak. Bu pahalı değil ya. Bu ucuz. Bir buçuk, bir yetmiş falan. Şu, şu da M P beş. Bir de şu var. Bu yakışıklı ya. Bu adamın dibi.
Ya bana o kadar çok kasa açılmış ki abi. Ya ben aynen.
Düşmüş değil mi?
Bende mesela Chrome üç kasası var. Chroma üç kasası. Ne varmış bunda bakayım bir.
O Son Goku da geldi. Davet atalım. Dante'ye davet atalım. Volkan'a davet atalım.
O U M P kırk beş gizli abi.
Şu Fatih Kakao çıldırışı var kanka. P doksan. Yük vagonu var P doksan.
Kanka ben sana bir S G vereyim, sen bana bir P doksan ver.
Olur. Ben yük vagonunu vereyim.
Dur şunu sana yolluyorum kanka.
Ama az önceki takas gerçekleşti mi? P iki yüz elli geldi mi sana?
Kanka bana bir şey gelmedi.
Allah Allah. Acaba bekleme süresi vardı ondan sonra mı geliyor?
Ben sana şu S G'yi yollayayım abi.
Fatih mesela arayın ya ben bir çay koyayım o ara. Ya.